İstanbul Boğazı'nda İngiliz bayraklarını gördüğünde yemin etti: "Tek dağ başı mezar oluncaya kadar savaşacağım." Erzurum'a tayin olduğunda cebinde saraydan gelen o korkunç emir vardı: "Mustafa Kemal'i tutukla." Karşısında rütbeleri sökülmüş sivil bir Mustafa Kemal duruyordu. Tarih o an dondu. Karabekir Paşa sertçe topuk selamı verdi ve haykırdı: "Ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam." Bu sadakat milli mücadelenin kilit taşı oldu. Artık yönü doğuya, Ermeni işgaline çevrilmişti. Kars'ı, Ardahan'ı ve Artvin'i yıldırım hızıyla geri aldı. O artık milletin Şark Fatihiydi. Ama onun en büyük zaferi süngüyle değil, şefkatle kazanıldı. Sokaklar savaş yetimi çocuklarla doluydu. "Bu çocuklar milletin emanetidir" dedi. 1000 yetimi topladı, yıkadı, giydirdi ve okuttu. Onlara Gürbüz Çocuklar Ordusu adını verdi. Babasız yavruların manevi babası oldu. Zaferden sonra siyasetin sert rüzgarları esti. Terakkiperver Fırkası'nı kurdu ama yol arkadaşlarıyla ters düştü. İzmir suikastı davasında Kurtuluş Savaşı'nın kahramanı sanık sandalyesine oturtuldu. Beraat etti ama kalbi kırıktı. Erenköy'deki evine çekildi. Kitapları toplatıldı, yakıldı. Yıllar sonra meclise döndü, itibarını geri kazandı. Son nefesine kadar vatana hizmetten vazgeçmedi. Vasiyeti üzerine tabutu Kars Kalesi'ne çektirdiği o şanlı Türk bayrağına sarıldı. O hem Doğu'nun fatihi hem de kimsesizlerin babasıydı. Ruhu şad.